Senden başlayayım Nuri Baba. Hakkını helal et.
Helal olsun. Mektup yazmayı unutma sakın ha.
Yazmam mı? Her hafta bir tane yollarım.
<laughs>
Hakkını helal et Latife Ana.
Helal olsun oğlum.
Sen de mi gidiyorsun kocanla kız?
Ben döneceğim Nuri Baba iki gün sonra.
Ha ha.
Döneceğim döneceğim iki gün sonra.
Sana ne diyeyim bilmiyorum. Ne kadar minnet duysak azdır bacım. Her şey için sağ ol.
Dönecek o, dönecek. İyi yolculuk.
Sağ ol.
Ama unutmadık yani, hepsi buradadır. Kalbimizdedir. Ha, anahtarı verecektim sana. İnşallah size de şans getirir.
Sağ ol.
Haydar'la Fidan kardeşlerin sana kurbandır. Borcumuzu ödeyemeyiz ablam.
Saçmalama. Bana hiçbir borcunuz yok. Borcunuz sizden yardım bekleyenlere.
Her şey için teşekkür ederiz.
Hadi hadi. kırk dakika kaldı, uzatmayın ya.
Hadi hadi çabuk binin.
Ben de onu hiç unutmadım. Hem de hiç unutmadım. Ona öyle söyle. Bana yardım edin. Bana yardım edin. Ben iyileşene kadar çay demlemeyi öğrenemem.
Haydar. Tamam. Hadi.
Üzülme. En doğru kararı verdiniz.
Türkan abla. Haydar okuluna devam etsin değil mi?
Allah mesut etsin. Gel bakayım.
Gel.
Bugünümüz senin sayendedir bacım. Dünya durdukça sana minnettar olacağız.
Duvak için. Benim duvağımdan artmıştı. Kısmet sanaymış Fidan.
Ay Leyla teyzeciğim niye bana harcıyorsun? Bakarsın kendi kızlarından biri evlenir. Onlara duvak yaparsın.
Türkan'ın evlenmesine daha çok var. Turan desen bu aralar çalışmakla meşgul. Sandığın dibinde sararıp duracağına...
Kızım daldın gittin yine. Hadi girelim içeri, çok soğuk. Hadi kuzum.
Ben de kahveye kaçayım.
He koş koş, kahve kaçıyordur belki, yakala.
E tabi açık bırakırsanız kapıyı bütün tavuklar kaçar. Aman ha, dikkat edin.
Hepsini salacağım. Aman. Bıktım senin horozundan tavuğundan. Ay ay. Eh. Yokluklarına nasıl alışacağız bakalım. Hadi ben neyse de senin çok emeğin geçti bu çocuklara.
Benim bir parçam nerede sanki.
Neyse kızım. Hayırlı ayrılık bu. Bak sizin de eviniz oluyor bu sayede. Sevinmiyor musun kızım?
Bilmem ki. Baba evinden sonra çıktım buraya geldim. Hayatımda ilk kez bir evim olacak.
Ee, herkes yuvasını bilmeli. İnsanın kendi evi başka tabii. Yani ev ev üstüne olmaz demişler. Şöyle karı koca bakalım biraz baş başa yaşayın. Biz de Nuri babanla öyle böyle geçinir gideriz artık.
Ben burada sizinle de çok mutluydum.
Ne yalan söyleyeyim. Ben de çok memnundum. Şimdi siz gidince bu evin sesi soluğu kesilecek.
Çok uzağa gitmiyoruz ki. Alt tarafı iki sokak olacak aramızda.
Bana bak. Bu deli olan üç öğün yemek ister. Bakım ister. Ee, ev işlerinle de aram pek iyi değil. Becerebilecek misin bakalım?
Beceremezsem sen koşar gelirsin değil mi Latife anne?
Gelmem mi? Gelmem mi? E hadi toparlan bakalım. Sakin kafayla bir bak ne götüreceksin yeni evine. Vallahi o deli gelir birazdan. Çabuk çabuk diye eser yağar köpürür. Yani birbirimize gireriz.
Tamam.
Hadi kızım. Oy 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 oy.
<laughs>